Selamün aleyküm. Allah nasip ederse bugünkü videomuzda halk arasında oldukça yanlış bilinen ama Kur'an'dan oluru olmayan bir konuyla alakalı sizi bilgilendireceğim. Hani camilerde ki biz de yaptık zamanında bilmeden, hep dua ederken vatandaşlara, cemaate son nefeste buyurun aşk ile diyerekten kelime-i şehadet getirip imanla ölmeyi nasip eyle Allah'ım diye dua ettiriyorduk ya. Aslında Kur'an'dan olur almıyor bu iş. Yani ne demek? Son nefeste iman etmek Firavun imanı geçerli değil. Hayatı boyunca her nefeste iman etmemiş kişinin son nefeste iman etmesinin kabul edilmeyeceği ayetlerle çok açık ve net olarak anlatılmış. Şimdi örnek olsun diye 3 tane ayet, 3 sureden 6 tane ayet var. Onu gene inşallah Allah nasip ederse sağ üst köşede vereceğim bunları. Bakın, inceleyin. Zaten bizim söylediğimiz şeyler eğer Kur'an'da araştırdığınızda, incelediğinizde karşılığı yoksa inanmayacaksınız. Çünkü Allah'ın dinini Allah'ın kitabıyla anlatmayanların anlattığı din indirilen din değil, uydurulan din olur. Allah'ın dinini anlatıyorsanız Allah'ın kitabından anlatacaksınız. Eksik yok. مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ şey. Bu Kur'an'da hiçbir şey eksik değil. El yevme ekmeltu leküm dineküm. Dininizi tamamladım diyor Allah. Allah tamamladım diyor, eksik bırakmadım diyor. Ama birilerine Kur'an yetmiyor. Maalesef yetmiyor. Kur'an dışı kaynaklarla ille din anlatmaya çalışıyorlar. O zaman Ankebut suresi 51. ayeti okuyasımız geliyor. Evelem yekfihim ennâ enzelnâ aleykel kitâbe yutlâ aleyhim. Allah'ın indirdiği bu Kur'an, bu vahiy, kitap yetmiyor mu onlara diyor. Yetmiyor demek. Yetmeyene söyleyecek sözümüz yok. Bize yetiyor elhamdülillah. Onun için burada Yunus suresi 90, 91 ve 92. ayetlerde Firavun'un Hz. Musa ve askerleri inananları denizden geçtikten sonra Firavun'un askerleri de denizden geçmek istiyor. Fakat onların geçmesine izin veren ayrılmış deniz birleşip Firavun ve askerleri boğulma aşamasına gelince işte o zaman Firavun diyor ki, bakın ayet gayet açık. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus 90, 91, 92. Hatta izâ edrekehul garagu, tam boğulma anı geldiği zaman gâle âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet bihi benû İsraîle ve ene minel müslimin. Ben o günkü İsrailoğullarının Allah'ına, Hazreti Musa'nın, Harun'un Allah'ına ben inandım, ben de Müslümanlardan oldum diyor adam. Yani kelime-i şehadet getiriyor ölmeden önce. Fakat Allah 91. ayette diyor ki elana, Şimdi mi? Elane vakat asayte kablu ve kunte minel müfsidin. Sen daha önce bunu inkar etmiştin, bozgunculardan olmuştun, inkarcılardan olmuştun. Şimdi mi dediğine göre demek ki bu kabul görmeyen bir şey. Yani Firavun imanlı öldü diye birisi iddia edebilir mi? Edemez. Niye? Ayet açık. Ondan sonra da devam var zaten 92. ayet. فَلْيَمَنَّتْچِكِ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً. Senin cesedini ibret olsun diye sonraki insanlara göstereceğim. Böyle de ayetin devamı var ki bugün Firavun'a ait olduğu iddia edilen, tam da o olayın geçtiği Kızıldeniz'in kenarındaki kumluklarda bulunan bir ceset var. Hala tüyleri bile, ben videosunu seyrettim, canlı göremedim. Londra'da British Museum'da sergileniyor. Hala kıllarının, tüylerinin bile mumyalanmış vaziyette ve secde yapar vaziyette bulunduğu, ona ait olduğu söyleniyor. Başka ayet Mü'min suresi, bir adı da Gafir suresidir. 84 ve 85. ayetlerde Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللّٰهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ. Artık o çetin azabımı gördükleri zaman Allah'a inandık ve ona ortak koştuğumuz şeyleri inkar ettik derler. Ama devamı فَلَمْ يَكُ يَنْفَعُهُمْ اِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا. Fakat azabımızı gördükleri zaman imanları kendilerine bir fayda vermeyecektir. Azabı gördük. Yani birinci buradaki azap nedir? Öleceğini anlamak, Azrail'i görmek. Ya da ahirette cehennemi gördüğü zaman işte biz inandık, kabul ettik demenin bir manası yok. Yani bitme noktasında geriye dönüşü olmayan yerde iman etmek buraya göre de uygun değil. Başka En'am suresi 158. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. La yenfa'u nefsen imanu ellem tekun amenet min qabli ev kesebet fi imaniha hayra. Bu da gayet açık. Rabbinin bazı alametleri geldiği gün. Yani unutmayın, herkesin kıyameti ölüm anıdır. Küçük kıyamet denir ölüme. Ölüm geldiği zaman geriye kalanlar o kişiyi ilgilendirmez. Onun kıyameti kopmuştur. Rabbinin bazı alametlere geldiği gün önceden inanmamış ya da imanında bir hayır kazanmamış olan kimseye artık imanı bir fayda sağlamaz. Onun için ayetlere göre gayet açıktır ki son nefeste iman değil istememiz gereken. Her nefeste iman, her nefeste imana göre yaşamak. İman nedir? Allah'ın kitabına inanmak, Allah'ın kitabına göre yaşamak. Allah'a inanan Allah'ın kitabına da inanır. Allah'a inanan o kitabı getiren Resulullah'a da inanır. Allah'a, peygambere, kitaba inanan o kitaba göre yaşar. İman bu. İspatı olmayan iman kuru sözden ibarettir. Yani akşama kadar kelime-i şehadet, sabaha kadar kelime-i şehadet getirseniz, yine Allah'ım sana inanıyorum ama söylediklerini yapmam. Hani benim aklıma şu geliyor. Adamın bir tanesi çocuğunu kalk oğlum namazını kıl diyor. Tamam baba diyor ama bilgisayarın başından kalkmıyor.
Adam gidiyor geliyor bakıyor hala kalkmamış. Kalksana oğlum. Tamam baba diyor ama babasıyla beraber kalkıyor. O gidince gene oturuyor. Üçüncü sefer gelip sopayla beraber kalk lan namazını kıl deyince kılarım ama bir şey okumam ya da abdest almam diyor. Şimdi bizimki de bu. Allah'ım sana inanıyorum ama, peygambere inanıyorum ama, Kur'an'ı kabul ediyorum ama senin kitabını ne okurum ne oraya göre yaşarım. Yok öyle. Yok öyle. Yok öyle. Onun için son nefeste iman yanlış. Duada bir sıkıntı var. Bunu biz her nefeste, Allah'ım bize her nefeste imanla yaşamayı ve her nefeste yaşadığımız imanımızla imanla ölmeyi nasip eyledi. Zaten her nefeste imanla yaşamayan bir insanın son nefeste imanla ölmesine Allah izin verir mi sanıyorsunuz? Kafir gibi yaşayacaksın, Müslüman gibi öleceksin. Yok öyle. Yok öyle. İnsanları kandırabilirsin, kendini de kandırabilirsin ama Allah'ı kandıramazsınız. Allah'ı kandıramazsınız, kusura bakmayın. Bazen mesela hocalıkta benim en zorlandığım şeylerden biri. Ya adam caminin dibinde ev var. Ben bir kere camide görmemişim. Ömrü billah İslam'la, Müslümanla, dinle uğraşmayla geçmiş. Öldüğü zaman camiye getiriyorlar. Birinci sınıf Müslüman muamelesi bekliyorlar bir de. Ben hocalık hayatım boyunca hakkınızı helal edin gibi bir cümle mesela camide hiç kullandırtmadım. Niye? Kardeşim onu sağlığında kendisi yapacak. Ben niye hakkını helal ettiriyorum? Birisi çıkıp etmiyorum dese, bir kavga çıksa, bela olsa beni savunacak kimse yok. Çünkü kanunen öyle bir vazifemiz de yok. Kimse bizi savunmaz. Onun için camilerde bunun söylenmemesi lazım. İlla bu söylenecekse, söylettirilecekse mezarın başında gelenlere söylettirilir. Ya da evinin önünde cenaze çıkarttırılır. Oradaki kendi ailesinden biri bunu söylettirir. Buna rağmen oradakileri ağzının ucuyla helal ettik deseler gene helal olacak mı? Kusura bakmayın, devlette bile birisi mesela ben şikayetçi değilim derse kamu davası açılıp gene devam eder. Allah'ın hukukunu göz ardı edemezsiniz. Yani dünyadaki insanları kandırmış olabilir. Herkese iyi tarafını gösterip iyi gözükmüş de olabilir. İyi kabul edilmiş de olabilir. Ama onun Allah için yapıp yapmadığı önemli. Onun için son nefeste iman diye dua etmeyin bundan sonra. Allah rızası için benim ricamdır, uyarıyorum. Her nefeste imanla yaşamayı nasip eyle ve imanımla yaşadığım gibi imanımla ölmeyi de nasip eyle de dua etmek lazım. Rabbim her nefeste imanla yaşamayı ve her nefeste yaşadığımız o imanla şereflice ölmeyi nasip eylesin efendim. Konu kısa ama önemlidir. Lütfen siz de yakınlarınıza, eşinize, dostunuza bunu anlatın, iletin. Biliyorsunuz her videonun sonunda artık bir şarkı, bir türkü ölümle alakalı olduğu için bugün yolun sonu görünüyor diye bir türkü var, duymuşsunuzdur. Onu seslendirelim, olur mu? Ölümle, konuyla bağlantılı olsun.
Bana ne bahardan yazdan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne ader ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Şu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok, sıla uzun döneni yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi, ne ader ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Yolun sonu görünmeden önce de gereği gibi yaşamayı nasip eylesin Mevlam. Allah'a emanet olun.